Tarafından temizledikten sonra Bismillah çekerek giriyoruz. İçeride mi diye kontrol ediyoruz. Bir şey yok.
Ne yapıyoruz peki şu an?
Ekleminizin içerisine P R P veriyoruz. Diğer katkılarından da koyduk ağrıyı azaltmak için. Acıyor mu?
P R P dediğimiz olay nedir?
P R P kanın pulcukları, yani kanda üç çeşit hücre var. Bunlardan bir tanesi lökositler, işte bizim asker hücrelerimiz, birisi oksijenlerimiz yapan kırmızı küreler, bir de yara tamir eden balığın üzerindeki pullar gibi birbirine yapışıp yaranın üzerine örten pulcuklar.
İnsan... Bu kök hücre değil mi?
Evet, öyle de diyorlar.
Tamam. Biraz daha ayrıntılı izah olsa aslında hastalarıma gösterirken bak ben de yaptırdım diyebilirim.
Tamam. Yapıştırayım abi.
Profesör Doktor Alper Gökçe, e, annem yaptırmıştı daha önce, mükemmel bir tesir oluyor ama hemen değil, bir iki ay sonra oluyor. İçine kattığımız katkılar tesiri hemene çekiyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ben olduğuma göre herkese tavsiye etme şansım var.